Yurt genelinde beklenen hava durumuyla gecenin en düşük ve yarın günün en yüksek sıcaklığı şöyle olacak. Marmara bölgesi yağmur ve sağanak yağışlı. İstanbul 10-16, Bursa 8-16, Kocaeli 8-15, Balıkesir 5-14, Sakarya 7-16, Tekirdağ 10-15, Çanakkale 7-12, Edirne 4-9, Kırklareli 7-11, Yalova 9-14, Bilecik 4-10 derece. Ege bölgesi yağmur ve sağanak yağışlı. İzmir 12-18, Manisa 10-17, Aydın 10-18, Denizli 8-17, Muğla 6-13, Afyonkarahisar 2-13, Kütahya 1-10, Uşak 4-13 derece. Akdeniz bölgesi sağanak yağışlı. Antalya kuvvetli sağanak yağışlı, Mersin çok bulutlu. Antalya 16-19, Adana 13-22, Mersin 15-23, Hatay 11-17, Kahramanmaraş 9-15, Osmaniye 12-21, Isparta ve Burdur 3-12 derece. İç Anadolu bölgesi parçalı çok bulutlu, yer yer puslu, Eskişehir ve Sivas yağmurlu. Ankara 2-14, Konya 3-13, Kayseri 0-14, Eskişehir 2-10, Sivas 2-12, Yozgat 0-13, Aksaray 2-15, Niğde 2-13,
Kusura bakmayın.
7, Zonguldak 7-14, Çorum 1-14, Giresun 9-16, Kastamonu 0'ın altında 1-13, Düzce 6-17, Rize 8-17, Amasya 4-15, Bolu 1-11, Karabük 2-14, Sinop 12-16, Bartın 3-17, Gümüşhane 1-13, Artvin 6-14, Bayburt 0'ın altında 1-11 derece. Doğu Anadolu bölgesi yağmurlu, kuzeydoğu kesimleri çok bulutlu. Van 0-10, Malatya 3-10, Erzurum 0'ın altında 3-8, Elazığ 4-10, Ağrı 0'ın altında 2-8, Muş 1-9, Bitlis 0'ın altında 1-9, Kars 0'ın altında 6-7, Bingöl 3-12, Hakkari 0-10, Erzincan 2-12, Iğdır 2-11, Ardahan 0'ın altında 4-8, Tunceli 4-11 derece. Güneydoğu Anadolu bölgesi sağanak yağışlı, doğu kesimleri kuvvetli sağanak yağışlı. Gaziantep 7-13, Şanlıurfa 10-16, Diyarbakır 4-13, Mardin 8-16, Adıyaman 10-14, Batman 6-17, Şırnak 6-16, Siirt 7-16, Kilis 10-14 derece. Bazı dış merkezlerde gecenin en düşük ve yarın günün en yüksek sıcaklığı ise şöyle olacak. Tokyo 10-16, Pekin 2-7, Moskova 0'ın altında 9, 0'ın altında 5, Bakü 8-11, Paris 7-9, Saraybosna 0-8, Lefkoşa 12-20 derece.